Dile kolay bu sözler kalbe değil. Ne çekiyor yüreğim belli değil. Ey halimi soranım, ey derdime yanan.
Gelin dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Hançer ve Cihan ilişkisini severek izliyoruz diyenler videomuzu beğensinler, sayımızı herkese gösterelim. Cihan Develioğlu'da büyük bir değişim yaşanmaya başladı. Böylelikle Hançer artık Cihan'a daha iyi davranacak. Cihan Hançer için asla pes etmeyecek çünkü Cihan çok merhametli ve adaletli bir insan. Bundan dolayı da Hançer'in ne kadar masum ve fedakar birisi olduğunu biliyor. Böylelikle Cihan Hançer'e çok iyi davranacak. Tabii ki Hançer kolay kolay Cihan Develioğlu'na güvenmek istemiyor, biraz da haklı çünkü Hançer bu zamana kadar hep Cihan'ın sert tarafını gördü, bundan sonra Hançer Cihan'ın güzel kalbini görmeye başlayacak. Tabii ki Cihan aslında merhametini ve güzel kalbini herkese göstermez. Cihan Hançer'e iyi tarafını göstermeyi tercih etti. Bundan sonra Hançer ve Cihan'ın aşk sahneleri başlayacak. Tabii ki Cihan şu anlık Hançer'e tek taraflı aşık oldu, zamanla Hançer de Cihan'dan etkilenmeye başlayacak ve böylelikle Hançer de Cihan'a aşık olacak. Bu arada Beyza tabii ki kötü planlarına devam edecek. Çiftimiz her yakınlaştığında Beyza onlara engel olmaya çalışsa da Hançer ve Cihan'ın birbirlerine aşık olmalarına asla engel olamayacak, hatta Beyza.